Tımarhanede bu hafta yine bildiğiniz gibi bir dönem hortumların bağlantı yerlerinin tespitiyle meşguldü Bahçeli.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar.
Şimdi işsizliğin, yoksulluğun, yolsuzluğun suçlusunu buldu. Kebapçılar.
Teröre yardım ve yataklık yatan bölücü kebapçıların işsizlikle payı vardır.
Günlük sadece mutfağına sekiz milyon harcayan, elektrik faturasını halka ödetenler için fiyatlar gayet uygundu.
Tarım kredi kooperatiflerimizin buradaki gördüğünüz gibi market gerçekten çeşitli ürünler noktasında, kalite noktasında, fiyatlar noktasında gayet uygun. Gerçekten vatandaşımızın kesesine uygun fiyatların uygulandığı bir yer.
seksen sekiz bin lira kemiksiz maaş, örtülü ödenek emrine amade olduğu için bin liralık alışveriş parası fındık fıstık parasıydı tabii. Erdoğan alışverişi yaptığı marketle diğer marketler karşılaştırıldı. Fiyatların daha pahalı olduğu ortaya çıktı. Bir dönem sırtını saraya, bir dönem Soylu'ya yaslayan Hadi Özışık güzellemek istedi, olmadı, tutmadı.
Salça yedi doksan altı, öbür tarafa gel yedi elli. Burada demek ki fiyatlar çok fazla uygun değilmiş. <laughs>
Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz yüz seksen bin lira maaş aldığını yalanladı. Huzur hakları ile birlikte altmış iki bin beş yüz liracık maaş alıyorum dedi, yüreğimize su serpti. Bu hafta vergi cennetine kim ne kaçırmış ortaya çıktı. Yerli ve milli ihale kapıcılarının memleket sevdaları göz yaşarttı. İkizdere'de, Cerattepe'de memleketin dört bir tarafını talan eden Mehmet Cengiz, servetini vergiden kaçınmak için Britanya Virgin Adaları'na aktarmış.
Bu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
Kamudan aldığı krediyle medya patronu olan Demirören ailesi, Virgin Adaları üzerinden Londra'dan gayrimenkuller satın almış. Sadece kamuya açıklanan ihalelerde son beş yılda yaklaşık on altı milyar liralık on ihale alan Rönesans Holding, yani sarayın müteahhidi Rönesans Holding, vergi cennetine iki yüz on milyon dolar aktarmış, kaçırmış. Sermayenin soygununa gücü yetmeyenler ekmeğini çöpten çıkaranlara saldırdı. Kağıt toplayıcılarının çekçeklerine el konuldu, barındıkları yerler yıkıldı, gözaltılar yapıldı. Gerekçe haksız kazanç sağlamak, kamu zararına yol açmak. Halkın sırtından zengin olurken birileri yetmiş dört yaşındaki insanların ekmek kavgası sürüyordu.
Çalışmak zorundayız. Ameliyat oldum, parmağım kesildi. Affedersin, onun için e, sancı içinde ama çalış. Sağ ol. Bize ilgilendiği için teşekkür ederim.
Erdoğan büyüme açıklamaları yaparken halk polis kumanyalarından yiyecek topladı.
bir virgül yedi büyüme oranlarıyla yükseliş trendini sürdürdü. Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar, yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah Türkiye'de böyle bir sorun yok.
Uğur Tekstil'de üç yüz işçi sendikaya üye olduğu gerekçesiyle işten çıkartıldı. Valilik basın açıklaması yapmasına bile izin vermedi.
Valinin aldığı karar benim demokratik ve anayasal hakkımı ortadan kaldıramaz. Kusura bakmasın vali. Vali anayasadan üstün değil. Hayri Uğur'un çıkarları anayasadan üstün değil. Sırf bir patron rahatsız olacak diye Urfalı işçilerin anayasal hakkını rafa kaldıramaz.
yirmi beş bin lira maaş almak dışında ne iş yaptığı belli olmayan vekil cenneti burası.
Şu anda hesap ettiğimiz takdirde fiyatlara gittiğimizde şu anda iki yüz elli lira falan vermemiz gerekiyor. Hı hı. Ama bugün altı yüz elli lira burs veriyoruz.
Halkın Kurtuluş Partisi tarihe not düşme suç duyurusunu bu haftada yaptı. Sağlık sorunları nedeniyle meclise gelmeyen Deniz Baykal'ın vekilliğinin düşürülmesini, iki bin on sekizden beri aldığı maaşın faiziyle birlikte geri ödenmesi için başvuruda bulundu. Oturduğu koltuk ortadan kalksın diye didinen son başbakan Binali Yıldırım çocuklarla buluştu.
Ne iş yapıyorsun?
Oysa yeni değil, başbakan olduğu dönemde de işsizdi. Memleket yanarken evi yıkılmış, sevdiklerini kaybetmiş insanların kafasına çay attı. Sınıfta çay dağıtarak eleştiri yapan öğrencilere Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutanak tutuldu. Birileri yine yakışanı yaptı, hedef gösterdi.
Parklarda, bankların üzerinde sere serpe yatanlar, ya bunlar öğrenci mi? Ne alakası var ya? Bunlar dışarıdan gelip aynen Gezi'de olduğu gibi buralarda terör estiren teröristler.
Boğaziçi kayyumu Naci İnci iki öğrencisini ispiyonlayarak tutuklattı. on Ekim iki bin on beşte IŞİD'in Ankara Garı saldırısında yüz üç kişi katledildi. altı yıl geçti, saldırının asıl sorumluları ortaya çıkarılmadı. Sorumluluğu olan kamu görevlileri yargılanmadı. Ama anmak isteyenler biber gazlı müdahaleyle karşılaştı, gözaltına alındı. Yiten canları anmak için yerleştirilen mabet ağaçlar valilik tarafından kaldırıldı ve geride yaşatamadığımız çocukların hayalleri kaldı.
Ben doğ- büyüyünce avukat olmak istiyorum. Annemden de bisiklet istiyorum, bir de tablet, bir de bilgisayar istiyorum.
Bu haftada bu çarka çomak sokmak için aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.